Gene o değişik toprak yapımı.
Bak ki buralara fazla girmesen ne edersin?
Evet.
Dere içeride bitti bak.
Şu bozkırların içerisindeki bu güzel yeşillik insanı biraz rahatlatıyor. Gene güzel bir yer. Güzel bir köy. Hadi. Gene aşağıda pirinçlikler. Az burada böyle pirinçlikler var. Tepeyi Bağla Kalesi'ni görüyorsunuz. İnsanlarımız
Şey Toros Mehmet arkada.
acayip çölleşme mi desek, yoksa renk cümbüşü mü desek, hayret edilecek bir durum. Doğal manzara görülmeye değecek bir şey var. Bir şeyler nasıl söyleyin arkadaşlar, böyle bir şey görülür mü? Demin arabadaydık, iyi bir görüntü alamamıştık. Şimdi ise ağır ağır bu güzelliği sizlere göstermekten keyif duyuyorum. Acayip bir manzara, acayip bir güzellik. Bu ne iştir bilemiyorum.
Tamam yakmışlar şey yaptık. O bir taraflara bak abi. Sarı, yeşil, kahverengi.
360 derecelik bir dönüş.
Bu tarafta kırmızı.
Aynı güzergahtan bu sefer aşağıdan yeşilliklerden geliyoruz. Dere ile beraber bu güzel manzarayı
Atıf abi şu karşıki köy şeyin köyüymüş. Halil Sönmez'in.
ve şerifin başından geçerek
Gitme. Gitme.
Mehmet'te kalıyoruz.
Orası çöl.
Aldığımız istihbarata göre bu karşıda görünen köyümüz Hayri Halil Sönmez'in köyüymüş.
Halil Sönmez.
Bilginize. Evet, yine yoldayız. Bu sefer Kılıçkaya Kalesi'ni izliyorsunuz.
Yine bir kale. Kılıçkaya.
Yapar.
Şu anda karşıda görünen ise Akif Paşa şehitliği.
Bak bak bak.
Tavuk mu horoz mu lan bunlar?
Hoca bunlar tavuk mu horoz mu?
Lan bu. Allah Allah.
Kalkmış da Trabzon'dan horoz getirmiş adam.
Geldik girdik ırmağın içerisine yolda. Buna derler İspir yolu. Ve tavuklarla beraber nereye gidiyorlar?
Ya horoz horoz.
<laughs> Horoz muymuş?
Aşağı iniyor.
Yusufeli'ni İspir'e bağlayan 11 numaralı karayolunda devam ediyoruz.
Karayolu.
Böyle bir yol, demin de bahsetmiştim. Ne kavrun yolunda. Bu bir hilkat garibesi, solda şelaleler. <laughs> İnişli çıkışlı derelerin içerisinden Allah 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 Allah.
Karşıdan araba gelmeyen yol ya.
Lan bu
Ya. Çekiyorum. Ey Allah.
Çoruh'ta sağ tarafımızdan deli deli